Bugün sizlerle birlikte Go Escape oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar ben şu anda neden yeni başladım. Az önce çektim dedim. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar oyun çok güzel. Go Escape. Evet, öldüm. Oyunu ilk defa oynuyorum arkadaşlar. Böyle ileride olduğuma bakmayın. Ve yanımda Yusuf var.
Ben kanalın birinci sahibiyim.
<laughs>
Tekrar konuştum.
Yusuf birazcık havaya girdi. Evet.
Birinci sahibi olduğum için daha iyiyim. Kanalı ben daha iyi tanıyorum.
Ya. Telefon. Video kimden çekiyoruz?
Tamam.
Benim telefonumdan. Hadi bakayım.
Tamam, benim telefonumdan da çekebiliriz.
Arkadaşlar yakında GTA videolarımız da gelecek.
Hadi ver bir tur. Biraz zor tamam.
İnşallah. Dur lan. Ya dur ya, azıcık oynayayım. Bir tur oyna. Al bu turu oynar sonra ver.
Niye bir tur? Niye bir tur? Kanalın birinci sahibi ben değil miyim?
Bana oğlum bana oğlum bana
Ha, dur bekle.
olamaz ne çare.
Ay, ben bu oyunu ikinci oynayışım.
Bu tur bitir. Bu turu bitir.
Bu turları ben geçmişim tabii. Ben 100. turdaydım.
Aha. Evet arkadaşlar görüşürüz.
Bak böyle oynayacaksın hani böyle.
Arkadaşlar aslında ben bir kere oyunu 100. bölümde bıraktım, sonra da unuttum.
Ya.
Daha o zaman daha bir yıl, birkaç yıl önceydi.
Ay ortasına geçti.
Aha. Aa, yeni bölüme geçmişsin. Yeni bölüme.
Dur yerime geçmişim, evet yeni bölüme geçmişim, fark etmedim.
Bu bölümü de bitir. Tamam, bitti. Ver.
Ya bunlar bebek işi ya. Noob. Bunlar nıp nıp.
Uy.
Tam da içine düştü delisiz.
Uy.
Tam delinden birisi delinden böyle oldu böyle böyle.
Bu candır. Bu mu? Arkadaşlar. Aranızda Valorant oynayanlar varsa söylesin.
Valorant.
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 Çünkü Valorant. Çünkü Barış'ı.
PUBG daha iyi.
Çünkü PUBG daha iyi, evet. PUBG oynamayı PUBG ya da GTA oynamayı bilmeyenler Valorant oynasın.
Hadi sen git Valorant oyna.
Valorant daha kolay.
Yok.
Ay, yo, Valorant daha kolay. Bak fark ettiyseniz
Noob.
bir sus la. Ya. Tövbe estağfurullah.
Arkadaşlar bu da bizim hocamız çıktı. <laughs>
Arkadaşlar fark ettiyseniz bak bu yuvarlaklar gittikçe hızlanıyor.
Yo.
Evet.
Gel de sürekli.
<laughs> Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün özel hesabı yaz tahtaya bir daha.
Elif sessiz.
Tospik tospik canım arkadaşım.
Bir de unutma.
Doğru. Unutmayacağım. Evet arkadaşlar bir yüzün...
Tasbih tasbih. Oha.
Oha! Ne oldu? Sen bu bölümlere geldin mi?
Geçtim bile.
Ay. Sarı çizmeli Mehmet Ağa bir gün özel hesabı yaz tahtaya bir de.
Gel ben sana çekelim. Gel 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 gel.
Uy! Arkadaşlar gördüğünüz gibi gittikçe zorlaşıyor. Ay 100. bölüme geldiğinde bırakacağız. Biz şu anda kaçıncı bölümdeyiz?
Kaçıncı bölümdeyiz bilmiyorum. Görünmüyor. Ah, taslaya bir daha. Evet arkadaşlar bayağı bir oynadık değil mi? Şimdi şov yapalım. Daha çok zorlaşırız inşallah. <laughs> O arada nasıl geçiyor Allah aşkına ya? Aha bir şey çıktı orada, bir dakika. Bir daha ölmem gerekiyor. Şuraya basayım, ne çıkıyor? Aa! Oha! Olamaz ne çare. O inşallah. Oha! Bakayım. Bunlar ne, 200'lük bir şey vardır. Neyse çok merak ettim. Şu ne? Böyle bir şey çıktı. Tekerlek. Ha, tekerlek çıkıyor. Hiç yeni bölümlere gelmedi ya. Aha. Oy çok güzel bir şey geldi. Ne oluyor? Oha. Lan ne oluyor? Lan ne oluyor? Ne oluyor oğlum? Ha. Anladım anladım. Bu gidiyor. Ay zıplayacağız. Tamam anladım. Uy geçtim. <gasps> İkinci de geçtim bu sefer. Öf. Olmadı. Olmadı. Ya bili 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 bili. Oh, <gasps> İnanmıyorum. Olamaz ne çare. O nişanlıdı. Kay. <gasps> Yok, para istemiyorum. Para ödeyeceğim de yok. Kaytan bıyıklı delikanlıdır. Şeker. Ay! Oğlum nasıl bu kadar iyi oynuyorum ben bu oyunu ya? Proyum oğlum, proyum ama. Uy! Ve karşınızda dünyanın en pro oyuncusu Yakup Cici. Arkadaşlar bu arada PUBG'de şampiyon olduk. Evet, PUBG'de Türkiye şampiyon oldu biliyorsunuzdur. PUBG'de Türkiye şampiyon oldu. Bilmeyenler varsa yorumlara yazsın. Hadi bakalım. Hadi. Aha. Tam şöyle. Ay. Bir dakika, orayı yapabilir miyim? Hile yapabilir miyim? Oradan bir hile yapabilirdim. Hadi geçemiyorum. Olamaz ne Ne oldu?
Annemin kardeşi teki nerede?
Ben nereden bileyim? <laughs> Tövbe estağfurullah.
Annemin fakir teki.
Yusuf unutma, hala videodayım ben.
Ne yapayım? Çay yap. Ay ben dedim ki çay yap. Aa.
<laughs> Oğlum salak mısın? Yusuf'un esprilerine gülene helal olmasın. Çünkü Yusuf'un esprisi yok. Namık Kemal, Namık Kemal, Namık Kemal. Oy hile yapıyorum orada, bir hile yapabilir miyim? Yok yapamam. Artık hile denemeyeceğim ya. Direkt yapacağım. Arkadaşlar hile yapamıyorum. O yüzden normal yolları deneyeceğiz. Aa!
Arkadaşlar bu arada hangi okula gidiyorsunuz ve kaça gidiyorsunuz yorumlara yazın. Şubeniz nedir? Ben Mevlana'ya gidiyorum. 4. sınıfım F. F şubesi. Burada da Kemal'e selam olsun. Kemal. Evet, sınıf arkadaşım. Bugün bir maç yaptık. Bücürlerle maç yaptık bak. Bücürlerle maç yaptık, tamam mı? Onlar ve 20-21 kişi. Biz de 9 kişi falanız. Hepsi herkesi follediler. Sonra ben bugün bir kurtarış yaptım. 2 tane aynı anda. Buradan Ramo'ya da selam olsun. Futboldan. Ramo. Özellikle Roket Umut'a da selam olsun. Roket Umut. Biz ona Roket diyoruz çünkü çok güzel gol atıyor. Hadi bak. Uy. Ay. Oha, o nasıl bir şey? Bunu nasıl geçeceğim ben? Onu daha bilmiyorum, o nasıl yapacağım? Uy. Birdenbire geçtim. Ne oldu? Oğlum oha. Şansa geçtim he. Vallahi şansa. Oha, bunlar birazcık büyükmüş. Şey olabilir galiba. Ferrari'nin hayır Ferrari diyor. Mercedes'in o eski arabaları oluyor ya, onların direksiyonu olabilir. Çünkü onların direksiyonu birazcık değişik olur da. Olamaz ne çare. O nişanlıdır. Kaltak bıyıklı delikanlı. Evet, güzel gidiyoruz şu anda. Geçiyorum. Hadi. Hadi. Hadi be. Evet, bu arada. Acaba kaltak bıyıklı. Ay be. Ay be ne ya? Diyarbakır. Bu arada arkadaşlar deprem yüzünden bazı insanlarımızı kaybediyoruz arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar ölen şeyleri ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralarımıza da acil şifalar diliyorum. Bu arada arkadaşlar eğer ki nerede olduğunuzu yazın.
Görüşürüz.
Yok oğlum, devam ediyorum. Nerede olduğunuzu yazın yorumlara.
Hey, bay bay.
Yani aranızda eminim ki Adıyamanlılar, Malatyalılar, Kahramanmaraşlılar vardır. Onların yakınları öldüyse Allah'tan rahmet diliyorum. Evet. Yani ben elimden gelene kadar yardım yapmaya çalıştım. Mesela Sultan Gazi Belediyesi'ne aradım. Onlar buraya gelip böyle <laughs> eşya falan aldılar. Battaniye. Elinizden geldiği kadar yardım yapın arkadaşlar. Çünkü bu depremden dolayı bir sürü kişinin evi yıkılıyor yani. Herkes sokakta yatıyor artık.
O yüzden arkadaşlar elinize geleni konuşamıyorum da üzüntüden, çünkü benim Adıyaman'daki kuzenimin, Osman diye bir kuzenim var. Onların evi pert oldu. Yanındaki binalar yıkıldı. Son anda kurtuldular. Ve son kez oynayayım arkadaşlar. Şunu da bitireyim.
Bir tur da ben oynayayım mısın?
Hayır, videonun sonuna geleceğim arkadaşlar.
Bir tur ben oynayacağım bana.
Yusuf.
Arkadaşlar bir tur da ben oynuyorum.
Evet, bu son tur oynuyor Yusuf. Arkadaşlar elinizden geldiği kadar yardım yapmaya çalışın.
Ay öldüm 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 arkadaşlar. Şu turu bir tamamlayayım.
Elinizden geldiği kadar yardım yapmaya çalışın çünkü şu anda çok zor durumdalar. Hani orada.
Uy tamam arkadaşlar.
Ve arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Sizler de kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Ve depremdekilere yardım göndermeyi unutmayın.
Yok, depremzedelerine yardım gönderdim.
Doğru, depremzedelere yardım göndermeyi unutmayın.
Ben sana küçüğüm, sana daha iyi yakınım. Görüşürüz.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Bay bay. Ha?
Daha ne diyeceğim? Çok fazla.
<laughs> Bay bay. Ben kapatamadım.